Şekildeki devreyi A akımları ya da çevre akımları yöntemiyle analiz etmemiz istenmiş. Burada dirençlerimiz var 6 tane. Burada bağımsız bir gerilim kaynağımız var. Değeri 80 volt. Burada da bağımlı bir gerilim kaynağımız var. Onun da değeri 24 çarpı 7 ohm üst. Çünkü burada iki tane 7 ohm var. Birisi burada, birisi burada. O yüzden buna üst, buna da alt demiş olduk. Bir akımdan bahsettiğimize göre bunun da bir yönü olmalı. Bunun da yönü soldan sağa doğru verilmiş. Bizim buradaki I2'yi aldığımız yönde. Şimdi I1 için denklemimizi yazalım. Buradaki I1 akımımız 80 voltluk kaynağın eksi ucundan girdiği için buna 80 dedik. Buradaki 16 ohmluk direncin üzerinden geçen akım I1 eksi I2'dir. Şuradaki 7 ohmluk direncin üzerinden geçen akım da I1 eksi I3'tür. 8 ohmun üzerinden geçen akım da gördüğümüz gibi I1'dir. Buradaki eksi 80'i eşitliğin karşı tarafına artı 80 olarak geçirdik. Bunları çarptığımız zaman 16 I1 eksi 16 I2 artı 7 I1 eksi 7 I3 artı 8 I1 eşittir 80 olmuş oldu. Şimdi toplayalım. 16 I1, 7 I1 daha 23, 8 daha 31 I1 oldu. Eksi 16 I2 eksi 7 I3 eşittir 80. Şuradaki için denklemimizi oluşturmuş olduk. Şimdi gelelim buraya. Burada nasıl oldu? Şu 7 ohmun üzerinden geçen akım I2 olduğu için 7 I2, 4 ohmun üzerinden geçen akım I2 eksi I3, 16 ohmun üzerinden geçen de I2 eksi I1. 7 I2'yi aynen bıraktık. 4 I2 eksi 4 I3 artı 16 I2 eksi 16 I1 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi eksi 16 I1'imizi buraya getirdik. I2'lere bakalım. 7, 4 daha 11, 16 daha 27 I2 eksi 4 I3 eşittir 0. Buradaki denklemi de bulmuş olduk. Geldik buraya. Burada da şuradaki kaynağımızın artı ucundan giriş yapmış olduğumuz için buradaki kaynağın değeri olan 24 çarpı I7 ohm üstü pozitif olarak almış olduk. Sonra 20 ohmluk direncin üzerinden geçen akım I3'tür. 7 ohmluk direncin üzerinden geçen akım da I3 eksi I1'dir. 4 ohmun üzerinden geçen akım da I3 eksi I2'dir. Burada şunun üzerinden geçen akım şu şekilde bize verilmişti soldan sağa doğru. Biz I2'yi de soldan sağa doğru aldığımıza göre demek ki şuradaki I7 ohm nedir? Şuradaki I2 ile aynıdır. Dolayısıyla biz şuradan geldiğimizde 24 çarpı I7 ohm, tabii ki burada üst yazmamız gerekiyordu. Onu unutmuşum. Onun yerine I2'yi yazmış olduk. Bunu da çarpmadık. 20 I3'ümüz aynen duruyor. Şurada da 7 I3 eksi 7 I1 artı 4 I3 eksi 4 I2 eşittir 0 olmuş oldu.
Şimdi burada i1'leri toplayalım. Eksi 7 i1 burada. I2'lere bakalım. 24 i2 burada var. Eksi 4 i2 olunca 24'ten 4 çıkınca 20 kalmış oldu. I3'lere bakalım. 20 burada. 7 burada. 4 daha 31 i3. Denklemlerimiz tamam olmuş oldu. <clears throat> Şimdi deltamızı hesaplayalım. Bunun için ne yapacaktık? Buradaki i1, i2, i3'lerin katsayılarını yazalım. Ne oldu? 31, eksi 16 ve eksi 7. Bunları birinci satıra yazdık. Eksi 16, 27 ve eksi 4. Bunlar ikinci satırda. Eksi 7, 20 ve 31. Bunları da üçüncü satıra yazdık. Şimdi çarpalım. 31, 27, 31 çarptık bunları. Eksi 16, eksi 4 ve eksi 7. Eksi 7, eksi 16 ve 20. Bu işlemlerimizi yaptığımızda sonucumuzu 27.739 olarak buluyoruz. Şimdi şu şekilde çarpalım. Eksi 7, 27 ve eksi 7. Eksi 16, eksi 16 ve 31. 31, eksi 4 ve 20. Buradaki çarpma işlemlerimizin sonucu da 6779 olarak çıktı. Delta'yı nasıl buluyorduk? Şu üstteki bulduğumuz sonuçtan alttakini çıkartıyoruz ve nihayetinde 20.960 olarak delta'yı bulmuş oluyoruz. Delta 1 için yapmamız gereken şuradaki birinci sütundaki elemanları sildik. Onların yerine eşitliğin sağ tarafındaki ifadeleri yani 80, 0 ve 0 yazmış olduk. Şimdi tekrar çarpalım. 80, 27, 31 çarptık. Eksi 16, eksi 4 ve 0, eksi 7, 0 ve 20. Bunun sonucu 66.960 çıktı. Şu şekilde çarptığımızda eksi 7, 27 ve 0, eksi 16, 0 ve 31, 80, eksi 4 ve 20. Bunun da sonucu eksi 6400 çıktı. Delta 1 için şuradakinden bunu çıkarttık. 2 eksi yan yana geldiği için artı oldu. Topladığımız zaman 73.360 olarak delta 1'i bulmuş olduk. Delta 2 için ne yaptık? Şuradaki ikinci sütunumuzu sildik. Onun yerine eşitliğin sağ tarafındaki ifadeleri yazdık. Çarpalım. 31, 0, 31, 80, eksi 4 ve eksi 7, eksi 7, eksi 16 ve 0. Bunun sonucu 2240 çıktı. Şu şekilde çarptığımızda eksi 7, 0 ve eksi 7, 80, eksi 16 ve 31, 31, eksi 4 ve 0. Bunun da sonucu eksi 39.680 çıktı. Delta 2 için bundan bunu çıkardık. 2 eksi yan yana gelince artı oldu. Topladığımız zaman 41.920 olarak bulmuş olduk. Delta 3 için ne yaptık? Üçüncü sütunumuzu sildik. Üçüncü sütunumuzun yerine eşitliğin sağ tarafındaki sayılarımızı yazmış olduk. Çarpalım. 31, 27 ve 0, eksi 16, 0 ve eksi 7, 80, eksi 16 ve 20. Bunun sonucu eksi 25.600 oldu. Şu şekilde çarptığımızda 80, 27 ve eksi 7, eksi 16, eksi 16 ve 0, 31, 0 ve 20. Bunun da sonucu eksi 15.120 oldu.
Buradan bunu çıkardığımız zaman şu iki eksi yan yana gelip artı olduğu için onu başa aldım. 15.120'den şunu çıkardığımız zaman eksi 10.480 olarak delta 3'ü bulmuş olduk. I1 neydi? Delta 1 bölü delta'ydı. Delta 1'imiz buydu. Delta da buydu. Böldüğümüz zaman 3,5 amper. I2 delta 2 bölü delta'ydı. Yani 41.920'ye 20.960'a böldük. 2 amper çıktı. I3 de delta 3 bölü delta'ydı. Eksi 10.480'i 20.960'a böldük. Eksi 0,5 amper olarak çıkmış oldu. Şimdi bunun eksi olması ne demek? Biz yönü şu şekilde almıştık. Bunun eksi olması yön bu şekilde değil, bunun tersi yöndeymiş demektir. Şimdi bulduğumuz değerleri yerine yazalım. Bu akımımız 3,5 amperdi. Bu 2 amperdi. Şu da eksi 0,5 amperdi. Yani yön bunun tersi idi. Şimdi şuradaki 7 ohm'un üstteki 7 ohm'un akımı kaçtır? Buradaki gördüğümüz gibi 2 amperdir. Peki bunun gücü nasıl bulunur? R kareden hesapladığımız zaman direncimiz 7'dir. Akımımız da 2 olduğuna göre 2'nin karesi 4. 28 wattlık bir güç bunun üzerinde harcanıyormuş. Şimdi geldik şuraya. Buradaki 4 ohm'un üzerindeki akım ne demektir? Şimdi buradan 2 amper nasıl geldi? Şu şekilde devam ettiğimizde burada sağdan sola doğru geldi. Buradaki akım ise aldığımız bizim soldan sağa doğruydu. Ancak eksi olduğu için bu da sağdan sola demektir. İkisinin yönü aynı olduğu için şuradaki 2 ile buradaki 0,5 toplandı ve 2,5 amperlik bir akım geçiyormuş şuradaki 4 ohmluk direncin üzerinden. Ne yaptık şimdi gücümüzü hesaplayabilmek için? R kareden hesapladık ve 25 wattlık bir güç bunun üzerinde harcanıyormuş. Şimdi şuradaki 16 ampere bakalım. Burada nasıl oldu? Bir tarafta 2 amper, bir tarafta 3,5 amper var. Biz büyükten küçüğü çıkarmayı tercih ediyoruz. 3,5'tan 2 çıktı, 1,5 amper. Bunun üzerinde harcanan güç de R kareden hesapladığımız zaman 36 watt da bunun üzerinde harcanan güçmüş. Şimdi buradaki I bağımlıya gelelim. Yani bunun bağımlı kaynağın üzerinden geçen akım 0,5 amper. Biz burada eksiydi, burada neden artı aldık derseniz buradaki gerilimlerin ve akımların işaretlerini ben en son gücü hesaplarken devreye almayı düşünüyorum. Burada pozitif olarak alıp devam etmiyorum yolumuza. Şimdi V bağımlı, yani bunun gerilimi nedir? O da 24 çarpı I 7 ohm üst demekti. Bu üstteki 7 ohmluk direncin üzerinden geçen şu akım neydi? 2 amperdi. O yüzden onu getirdik, yerine yazdık. 24'te zaten 24 sabit bir sayı. Çarptığımız zaman 48 voltluk bir gerilim düşüyormuş bunun üzerinden. Şimdi biz burada gücümüzü hesapladığımız zaman P bağımlı da bunun başına eksi koyduk. Bunun başına eksi koymamızın sebebi nedir? Normalde bizim bu aldığımız yönde sonuç pozitif çıkmış olsaydı bizim kaynağın akımımız bizim kaynağın artı ucundan girmiş olacaktı ve şurası artı olacaktı. Ancak aldığımız yön bunun tersi olduğu için eksiden girmiş oldu ve buraya eksi koymuş olduk. <clears throat> 48 ile de 0.5'i çarptığımızda 24 wattlık bir güç üretiyormuş. Buradaki kaynak başındaki eksiden onu anlamış olduk. Şimdi geldik şuradaki 20 ohmun üzerinde geçen akım nedir? 0.5'tir. Dediğimiz gibi bunu da isterseniz eksi 0.5 alın, fark etmez. Çünkü gücümüzü hesaplamak istediğimizde zaten karesi nedeniyle pozitif olacak. R kareden hesapladığımız zaman 5 wattlık bir güç bunun üzerinde harcanıyormuş. Şu da neydi? Bu üstteki 7 ohmsa bu da alttaki 7 ohm'dur. Bunun üzerinden geçen akım nedir? Bakın 3,5 amper bu yukarıdan aşağıya doğru geliyor. Şurada bizim aldığımız yön ise aşağıdan yukarıya doğruydu. Ancak tersi olduğuna göre negatiflikten dolayı o da yukarıdan aşağıdadır. Dolayısıyla bunların ikisinin yönü aynı olduğu için toplandı ve 4 amperlik bir akım bunun üzerinden geçiyormuş. O halde bunun gücünü de R kareden hesapladığımız zaman 112 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcanıyormuş. Şuradaki 8 ohmluk direncin üzerinden geçen akım 3,5 amper. 8 ile de 3,5'un karesini çarptığımız zaman 98 watt da bunun üzerinde harcandı. Şimdi şunun üzerinden geçen akım da 3,5 amperdir. Bunun gücünü nasıl hesaplıyoruz? Akımımız şuradaki kaynağın negatif ucundan girdiği için buraya eksi koymuş olduk. Çarptığımız zaman bunun ikisini 280 wattlık bir güç ürettiğini de görmüş oluyoruz. Şimdi harcanan güçlerin toplamı nedir? Şuradaki kırmızılara bakalım. 28, 25, 36, 5, 112 ve 98. Bunların hepsini topladığımız zaman 304 wattlık bir güç harcanıyormuş şuradaki dirençlerin üzerinde. Buradaki kaynakların her ikisi de gördüğümüz gibi güç üretiyor. Birisi 24, birisi de 280 watt olduğu için topladık 304 watt. Ne oldu? Üretilen güç harcanan güce eşit. Demek ki yaptığımız işlemler doğruymuş. Elhamdülillah.